Bugün sizlere çekim yasası, daha doğrusu bir şeyleri çok istemek ya da bir şeyleri çok istediğimizde bu mümkün olur mu üzerine konuşmak istiyorum. Instagram'dan bir canlı yayın yapsak mı dediğimde birisi e, ne konuşalım diye sorduğumda benden bunun üzerine bir video çekmemi istemişti. Aslında bazı şeyler gerçekten e, mümkün. Daha önce bir video çekmiştim, şuraya bırakırım. Düşün ve Zengin Ol diye bir kitap var. Yani tarih boyunca insanların hepsi böyle bir şeyin varlığından, yani bazı şeyleri düşünerek veya çok isteyerek gerçekleştiğinden bahsetmiş ve bunu kitap haline getirmişler. Örnekleri var. Tabii bu sadece burada yok. O Düşün ve Zengin Ol'da e, yazarın anlattığı hikaye çok çalışmak ve istemekle alakalı ama sadece dinlerde de var bu. Yani tasavvufta var, Doğu dillerinin, dinlerinin birçoğunda var bu ve hani yani ister işte öküze tapın, ister yani bir hayvana tapın, ister bir puta tapın, isterseniz işte Allah'a inanın. Her ne olursa olsun dinlerde böyle bazı şeyleri çok istemek var. O Düşün ve Zengin Ol kitabında da kişi aslında bir birinin hayat hikayesinden bahsediyor ve nasıl bunu başardığından bahsediyor. Orada aslında yaptığı şey, kafasına koyduğu şeyi cebinde beş para olmadan gerçekleştirerek milyonlarca dolar kazanmaktan bahsediyor. Tabii ki burada başarıyı parayla ölçüt alırsanız o bir başarı. Ama bu sadece parayla ilgili olmayabilir. İşte ben şurada yaşayacağım, şu ülkede yaşayacağım. Belki ben örnek olabilirim ona. Ee, işte şu sınavı vereceğim, şunları yapacağım diyebilirsiniz. E zaten biliyorsunuz dünyanın her yerinde sınavlar belirli bir süre içerisindeki e, belli bir süre içerisinde yapılıyor. İşte iki saat, üç saat içerisinde üniversite sınavları olsun ve o kısa süre içerisinde bildiklerinizi ne kadar hızlı hatırlayabildiğinizle alakalı. Dünyanın bütün sınavları genellikle bunları ölçüyor. O yüzden hani baktığınızda ister bir sınavı kazanmak olsun, ister gerçekten bir ülkeye yerleşmek olsun, isterseniz çok para kazanmak olsun. Böyle bir şey var. Ama bu nasıl var? Yani böyle bir şey nasıl mümkün olabiliyor dediğinizde de size daha önceden duyduğum örnek, bana ait değil, bir örneği verebilirim bir hikayeden. Mesela gerçekten çok çocukları olan bir anne düşünün ve bu anne bir hastalığa yakalanıyor, amansız bir hastalığa yakalanıyor. Ve bu amansız hastalıktan kurtulmak için her gece Allah'a dua ediyor. Ama o kadar çok istiyor ki bunu. O kadar çok istiyor ki ve hastalık gerilemeye başlıyor. Sonra tekrar nüksediyor bazı durumlarda. Ondan sonra tekrardan gerçekleşiyor. Ve öyle durumlarda aslında e, insanın ölümle yüz yüze geldiğinde, yani ölümle yaklaştığında normalden normalde istediği şeylerinden daha fazla isteyebildiğini fark ediyor. Yani bazı şeyleri insan çok daha fazla isteyebiliyor. İşte çocuklarını görebilmeyi istiyor. Bu ölümle yüzleştiğinizde, ki daha bizler yüzleşmedik belki de, e, onun korkusuyla hayatta kalma arzusunu çok daha fazla dile getirebiliyorsunuz ve bütün bedeninizle, bütün benliğinizle Ona yalvarıyorsunuz. İnandığınız şeye yalvarıyorsunuz. Bu gerçek olsun, ben kurtulayım, ben lütfen hayatta kalayım diye. Evet, kimisi başarılı oluyor, kimisi başarısız oluyor. Ama başarılı olanların başarısız olanlardan bir farkı var ki gerçekten belki de işte hastalık erken bir evredeyse, tıbben bu doğrulanmış bir şey değil tabii ki. Bilimsel olarak bir açıklaması da mümkün değil şu anda. Doğrulamak için onlarca, yüzlerce, binlerce doğrulanmış sonuç gerekiyor. Eğer zaten bu formülize edilebilseydi herkes herhalde şöyle yatağa yatıp çok istemenin yolunu bulup kitaptan okuyup bunu başarabilirdi. O yüzden e, ispatlanabilir bir şey olmadığı için de birçok pozitif bilimci buna zaman ayırmıyor ya da bununla vakit geçirmiyor. Ama yapanları dinlediğinizde de ben böyle yaptım, yani ben böyle başardım diyorlar. O yüzden de hani yapanlara kulak verdiğimizde gerçekten bir şeyleri çok istemenin, o istediğiniz şeye sahip olmak anlamında e, ilk adım olduğunu söyleyebiliriz. Benim hayatımda da var buna benzer örnekler. Bende de, ben de tanık oldum. Bazı şeyleri çok istemiştim. Üniversiteyi bazen orada çok istemiştim. Yurt dışına gitmeyi orada çok istemiştim. Yaşamayı çok istemiştim. İş kurmayı çok istemiştim ve hepsini başardım. Yani hani yatırım almak için çok arzulamıştım yatırım almayı. Tabii ki yani öyle yatağa yatıp ben yatırım alacağım, şirket kuracağım demiyorsunuz. Onun şartları neyse onları yerine getirmeye çalışıyorsunuz. İşte yatırımcılarla görüşüyorsunuz, fizibilite raporları hazırlıyorsunuz, şirketi nasıl bir noktaya çekebilirim diye strateji yaratıyorsunuz. Elinizden geleni yapıyorsunuz daha doğrusu. O yüzden bana sorarsanız ben böyle bir şeyin varlığını bizzat tanık, tanık olduğum için var diyorum. Nasıl kullanılacağı noktasında da gerçekten burada hani insanların e, ölümle yüzleşmeyi beklemeden bir şeyleri çok isteyebilerek, yani bir şeyleri çok isteyerek yapabilmesinin yolunun da her insana ayrı bir formül gerektiğini düşünüyorum. Yani her insan bu hayatta farklı bir beceriyle, farklı bir yetenekle, herkesin arzulama şekli, istek şekli farklı olabilir. O yüzden de hani benim burada anlatacaklarım bu iş böyle olur, bu işi şöyle yaparsanız böyle e, kurtarırsınız, bu iş anca böyle mümkün olur demek zor. O yüzden de e, ama tek diyebileceğim çok istemek arkadaşlar. Çok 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 fazla istemek. Gece her yattığınızda yatağa, o hayalini kurduğunuz şeyi düşlemek, e, sabah uyandığınızda onunla ilgili notlar almak, insanlarla bunun hakkında konuşmak, onlarla ilgili makaleler, yazılar, kitaplar okumak. Bir şeyi çok istediğinizde zaten gerçekleşiyor. O yüzden hani çekim yasası dediğiniz şeylerde birilerine bilmiyorum bunun için para ödenir mi? Yani eğer bunu iyi yapabildiğini iddia edenler varsa onlara da gidebilirsiniz tabii ki. Onlara da anlatabilirsiniz. Ah, kolum yoruldu. Telefonu böyle tutmaktan.
Ee, onlarla da paylaşabilirsiniz. Ama günün sonunda bana sorarsanız çevrenizdeki insanlara bir bakın. Ailenize, akrabalarınıza bir bakın. Onların içinde gerçekten bir şeyleri başardığına inandığınız birileri varsa nasıl başardığını sorun. Eminim ki diyecektir ki çok çalıştım, çok istedim, çaresizdim diyecek belki de. Yani anahtar kelime belki de orada o kişinin çaresiz kalması, çaresiz olması. Gerçekten de insan çaresiz kaldığında işte Allah'a yaklaşıyor. İşte ölümle yüzleştiğinde ya da onu kurtarabileceğini düşündüğü şeylere, insanlara yaklaşıyor. O yüzden hani çaresizlik belki de başarmanın ilk adımı olabilir. O durumda ne yapmak lazım? İnsan kendisini çaresiz bırakabilir mi? E, tabii ki bırakabilir. E, kendini çaresiz nasıl bırakabilirsin? Bunu düşünmek gerekiyor. Bunu düşündüğün zamanda da herhalde şöyle tutayım bakayım. E, ne şekilde ben kendimi çaresiz bırakabilirim? Bir insan nasıl çaresiz kalabilir? Çaresiz kalmadan çaresizliği yaşamak, içsel olarak yaşamak çok zor bir şey. Ama gerçekten çaresiz olursanız da başaracak bir yol bulacağınıza emin olabilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Faydalı olduysa beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.